Merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam bonus bölüm 2'yi çekiyoruz. Aslında Wolf Team'den VS videosu çekecektim ama bonus bölüm 2 daha iyi olur diye düşündüm. Bundan sonra artık VS videosu çekeriz. Evet, burada duyuruları görüyorsunuz yine. EDS'de fırsat varmış işte, kazanma şansı bekliyor şunları. Turnuvalar varmış. Buradan duyurulur size arkadaşlar. 4. sezon turnuvaları 26 Mart saat 6'da başlıyor arkadaşlar. Burada işte onlardan bahsetmiş, tamam. Sunucumuza giriyoruz arkadaşlar hemen. Bu videoda ne yapacağız derseniz gerçekten ben de bilmiyorum. Bir bakacağız artık şimdi. Doğaçlama bir şeyler yapacağız. Giriyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi arkadaşlar burada rütbeyi görebiliyorsunuz. İlerledi. İlerlemede devam ediyor. Altın 232.190 oldu. Altın harcamıyorum zaten. KP bayağı çok oldu arkadaşlar. 113.244 KP oldu. Daha harcamadım KP'leri. Şans kutusundan çıktı 100.000 KP'si zaten. Nakit çok yükleyemedim. 3624 nakit var şu anda. Hediyelere girelim hemen. Hediyeler de bayağı birikti. 37 sayfa hediye var. Çoğu zaten gördüğünüz gibi Platinum kutusundan çıkmış. Süresi bitmek üzere olan eşyalar bayağı çok. Mesela Limme'nin özel ekipman paketi 2 günü kalmış mesela. Kullanalım bunu. 7 günlükmüş. Evet, kullandık. Ama özel ekipman paketini kullanmak için o karakteri almanıza da gerek var. Umarım nakit yeter. %50 indirim var. Bugün tabi yeter o yüzden diye düşünüyorum. Bunlara katıldım arkadaşlar. Çok iyi hediyeler vermiyor tabi normal olarak ama biz yine katılmış olalım. Yani Bedava mal göz çıkartmaz sonuçta. Hemen eşya dükkanına girelim. Gördüğünüz gibi %50 indirim var arkadaşlar. Karakter, Limelink satın al. 7 günlük Limeling'i alıyoruz arkadaşlar. 2925 KP ay nakitmiş. Aldık. 699 nakit kaldı geriye. Hemen arkadaşlar o nakiti daha sonra harcarız. Envanterimize girelim. Envanterde çok bir şey yok silah olarak. Bunların süreli bittikten sonra daha iyilerini alacağım. Bunları zaten öylesine aldım boş durmasın diye, yani envanter kısa bir süreliğine dursun diye, yani kullanmıyorum zaten. Şu şekil. Güçte kelebek dövmesi almıştım 9 günlük. Mor pençem var 24 günlük. Kurt bakışı bir günü kalmış. Çantanın da bir günü kalmış. Bunları zaten hediye envanterde etkinliği verdi bu dövmeleri. Karakterlerde Sarah Linda vardı bende. Gördüğünüz gibi setleriyle beraber hediye çıkmıştı seti. Sarah Linda'yı da alıp setini kullanıyorum şu anda. Bitmek üzere o. O yüzden Lin Mei-ling'i aldım. Şu an Lin Mei-ling'in de seti bulunmakta. Lin Mei-ling'in setini kullanalım. Şu şekilde. Tamamdır arkadaşlar. Özelde bir günlük hızlı GP ve altın kaldı. Böyle arkadaşlar işte. Daha sonra dediğim gibi VS videoları da çekeceğiz. Şimdilik sizlere iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Video bitmeden önce de son bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi burada rütbemiz bayağı yükseldi. KD'miz 0.98'e çıktı. Yeni ödüller de aldık. Böyle de bunu da görmüş olduk. Sizlere iyi günler dilerim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.